Kırşehir İl Müftüsü Mehmet Yaman'dan veda ziyareti. Kırşehir İl Müftüsü Mehmet Yaman, Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a veda ziyaretinde bulundu. Ziyarette Kırşehir İl Müftüsü Mehmet Yaman yaptığı açıklamada Kırşehir'de beş yıla yakındır görev yapmaktayım ve Kırşehir halkını ve şehri çok sevdim, buradan yine hayırlısıyla yeni görev yerim olan Ankara'da görevime devam edeceğim dedi. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir Müftüsü Mehmet Yaman'a yeni görev yerinde başarılarının devamını dileyerek ziyaretinden dolayı Kırşehir İl Müftüsü Mehmet Yaman'a teşekkür etti.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dinleyenlerimiz, seyircilerimiz, Kırşehir'imizde e, iki bin on sekiz yılı Mayıs ayının ilk haftasında başladığım müftülük görevim beş buçuk yıl sonra tamamlandı. E, buradan başkanlık müftüsü olarak e, bugün itibariyle ayrılıyorum. E, Ahi Televizyonumuz aracılığıyla e, hemşerilerime, Kırşehirli hemşerilerime, biz dinleyenlerimize veda etmek istiyorum. E, memnun ayrılıyorum. Herhangi bir sıkıntım falan yok elhamdülillah. Güzel hatıralarım, dostluklarım var. E, hakkım helal olsun dinleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Sizden de helallik talep ediyorum. Allah'a emanet olun.